Aylin, Aylin Hanım da oradaydı ama siz tabii eşinizle sürekli olarak bağlantı ve eşinizin oradaki orada bulunan e, arkadaşlarıyla bağlantılı olan e, kişi olarak mesela kaç aydan beri maaşlarınız ödenmiyor? E, altı günden beri süren bir açlık grevi var. E, neler söylüyorlar, neler anlatıyorlar size?
Şimdi iki bin yirmi iki Aralık ayında T M S F tarafından Yıldızlar S S S Holding'e devredildiğinde, e, iki yüz elli işçi ücretsiz izne çıkarıldı.
Hı.
E, bunun sonrasında maaşlarımızın düzenli bir gün ödeme günü olmadı. Bir düzensizlik vardı yani. Yani biz aldığımız ya maaşımızın yedinci ayın yedinci gününde alıyorduk. Bütün ödemelerimiz buna göre ayarlıydı. Fakat ödemeler aksamaya başladı. Ayın yirmisi ile otuzu arasında verilmeye başlandı. İki ay bir aksaklık yaşandı. Parça parça verildi. Tabii, e, bilirsiniz yani bir evin geçimi gelen gelire bağlıdır. Bir gelir gelmeyince ortada bir düzensizlik oluşur. Evde bir düzensizlik oluştu yani geçim konusunda. Ee, bunun sonrasında, e, geçen ayın sigortası, yeraltı sigortası yerüstü olarak yatırıldı.
Evet.
Biz zaten bununla beraber haber aldık. E, maaşımız asgari ücret yatırıldı. Hani bunun sebebini anlayamadım ben açıkçası. Çünkü benim eşim deneyimli bir eleman ki, e, bu yüz altmış beş kişinin ücretsiz izne çıkarılması söz konusu. Bunlar da aynı şekilde deneyimli ve kalifiye eleman. Hani biz pandemi döneminde dahi ücretsiz izne gönderilmedik. Hani, e, çalıştık orada. Ben bunun sebebini çok merak ettim. Kendimce çok düşündüm ama anlam veremedim hiçbir şekilde. Yani bunun sonrasında nasıl diyeyim size?
Kaç çocuğunuz var Aynur Hanım?
İki çocuğum var.
İki çocuğunuz var. E, kaç seneden beri evlisiniz ve ilk defa böylesine bir olay yaşıyorsunuz çalıştığından beri?
Ben on beş senedir evliyim. Ee, kızım on dört yaşında, oğlum dokuz yaşında.
Kaç yıldan beri çalışıyor eşiniz orada?
Eşim on dört yıldır orada çalışıyor. Kızımla yaşıt yani. Eş, kızım, evet, evlendikten bir sene sonra buraya başladı.
Yani siz evlendikten bir sene sonra oraya başladı.
İlk beş senesini maden işçisi olarak çalıştı. Sonraki dokuz senesini ise yeraltı elektrikçisi olarak çalıştı. Benim eşim zaten mesleği bu, elektrikçi.
Hı hı.
Yani bunun sonrasında, e, biz bunun nedenini sorduğumuzda, e, firmadan gelen, yani sendika aracılığıyla gelen bilgilere göre firma yetkilileri yeraltı ruhsatının olmadığını, bu maden sahasının kendilerine devredilmediğini, santralin sadece devredildiğini, hani bu zamana kadar çözülür umuduyla beklediklerini, e, bundan sonra bu işçinin yükünü çekemeyeceklerini, bunların bütçesini aştığını söylediler. Yani haliyle, e, bir bakıma hak verdim ben şirket yetkililerine. Çünkü, e, yeraltı sahası yoksa, e, işçiyi neden çalıştırsın? Ama şu açıdan da düşünecek olursak, sen bu işletmeyi almışsın Doruk Madencilik adı altında.
Yani biz T M S F tarafından tüm haklarımızla birlikte buraya devredildik. Yani ortada bir çelişki var. Biz anlamıyoruz şu anda.
Ay bunun mağduru siz mi olacaksınız sonuçta, orada bir değişiklik olmuş ama.
Biz Doruk, yani biz Doruk Madencilik çalışanı mıyız yoksa e, Kiyaş çalışanı mıyız ya da nerede çalışıyoruz biz şu an bilmiyorum açıkçası. E, dün bir basın açıklaması yap, yapıldı. E, sözcü olarak ben konuştum. Orada duygu ve düşüncelerimizi dile getirdik. E, yaşanan sorunları dile getirdik. Şirket yetkilileriyle görüştük. Şirket yetkilileri aynı şekilde e, ruhsatın verilmediğini, devlet yetkilileri tarafından verildiği takdirde bu sorunların zaten giderileceğini e, savundular. E, Temmuz ayının, yani geçen ayın e, sigortasını düzeltemeyeceklerini, yasal sürecin geçtiğini ama kalan maaşı yatıracaklarını, Ağustos ayını da aynı şekilde e, yeraltı maaşı ve sigortası yatıracaklarını söylediler. Bunun haricinde
Şirket yetkilileriyle siz doğrudan konuşmuyorsunuz, sendikacılar aracılığıyla konuştunuz.
doğrudan konuşuyorum, doğrudan toplantı yaptık.
Evet.
yüz altmış beş kişinin kat'i surette yönetim kurulu kararıyla ücretsiz izne çıkarılacağını söyledi. Yani ben şu soruyu yönelttim, yüz altmış beş kişi adına yönelttim soruyu. Neden dedim hani kalifiye elemanlar çıkarılıyor? Çünkü bu yüz altmış beş kişinin içerisinde on dört, on altı sene, on iki sene, on sene, dokuz sene emeğini vermiş çalışanlarımız var yani.
Çalışanlar var.
Kendileri için deneyimin pek önemli olmadığını söylediler. Önemli olan aklın, zekanın önemli olduğunu söylediler ki bu durumda ben şu soruyu yönelttim. Şirketinizin nasıl e, işlediğini bilmiyorum. Benim hiçbir deneyimim yok. Ben sizin şirketinize başvursam beni işe alır mısınız şeklinde bir soru yönelttim kendilerine. E, alırız şeklinde bir <laughs> söylemde bulundular.
Cevap verdim.
Ama yani Türkiye'nin hiçbir yanında ben bir başvuru dilekçesi verdiğimde en önce tecrübe arıyorlar, yani deneyim arıyorlar ki maden sektörünü bilirsiniz, yer altında sorumluluk gerektiren bir meslek. En ufak bir hataları canlarına mal olabilir ya da en ufak bir e, nasıl diyeyim e, anlıyorsunuz, deneyimsizlik.
Deneyimsizlik sonuçta çok ağır bedeller ödetebilir, haklısınız.
Evet, çok ağır bedeller öğrete, ödetebilir yani. Orada bir ihmal olsun, iş yerinin bir ihmali olsun. Kesinlikle deneyimli kişilerle çalışılması gerekiyor. Yani ben buna açıkçası anlam veremedim. Yani e, bir anlaşmaya varamadık açıkçası. Sendika e, haklarımız var bizim. iki bin on altı yılında sendikamız T M S F ile anlaşma yaptığında toplu iş sözleşmesi anlaşması yaptı. Bunda verilen bize bazı haklar var. Şu an e, içerisindeki maddeleri tam olarak hakim değilim ama orada birikmiş bir haklar var. E, T M S F tarafında bir dava açıldı diye biliyorum. Yanlış biliyorsam özür dilerim.
E, dava açıldı. Yüksek Hakem Heyetinden gelen karara göre davayı kazandık. Buna rağmen T M S F tarafından sendikal haklarımız ödenmedi. E, bildiğiniz üzere zaten T M S F'ye icra davası açılamıyor. E, firma yetkilileri bu sendikal hakları kendilerine ait olmadığını, bu sorunu T M S F ile çözmemiz gerektiğini söylediler. Sendika haklarımızı ise altı taksitte vereceklerini söylediler. Yani ben peki bunun e, güvencesini veriyor musunuz? Nasıl garanti altına alabiliriz kendimizi dediğimizde yazılı bir kağıt e, vereceğiz size gibi bir söylemleri oldu. Bu kararlar açıkçası beni tatmin etmediği için, hiçbir parada eşimin canından daha değerli olmadığı için benim eşimi yer altından çıkarmalarını, hiçbir şey istemediğimi söylediği, söyleyip, çünkü kendimi daha fazla aşağılatmak istemedim yani. Çünkü orada biz hakkımızı arıyoruz, sadaka istemiyoruz, yardım da istemiyoruz. Bir an için kendimi öyle hissettim ve hissettirildim. Bu nedenle ben müsaade isteyerek e, saygısızlık yapmadan odadan çıktım. Yani bunun sonrasında e, herhangi bir gelişme olmadı zaten. Bugün itibariyle buraya gelirken, Ankara'ya gelirken e, eşim telefon etti. Günlerdir ilk defa konuşuyorum eşimle. İşte e, anlaşma sağladıklarını, tazminatları üç taksitte vereceklerini ama sendika haklarımızı almak için yer üstünde eylemimize devam edeceklerini söylediler. Yani bizim mağduriyetlerimiz açıkçası bunlar. Bizim gibi e, eminim altı yüz yedi yüz aile vardır yani. Çünkü öncesinde zaten T M S F döneminde iki bin on altı yılında altı yüz yedi yüz işçi vardı orada. Yani çoğu işçi emekli oldu. Hala tazminatlarını almış değiller. Yani sonrasında ücretsiz izne çıkarmaları oldu. Aileler gerçekten çok zor durumda kaldılar.
Hı hı.
Yani biz illa hani birilerinin kapısına gidip yardım istemesi bir insanın çok onur verici bir davranış değil yani. Eminim o insanlar da istemez bunu ama elde olmayan imkanlardan dolayı, çaresizlikten dolayı insanların bu duruma düşürülmeleri gerçekten çok üzücü. Kendi adıma da konuşuyorum. Yani biz o dönemde mesela iki bin on altı yılında dört ay maaş alamadığımız dönemde gerçekten çok zor günler geçirdik. Yani ben yüksekokul mezunuyum ama ben bunu önemsemeyip gerçekten temizlik işlerine gittim. Hani ben elimden geldiğince yani katkıda bulundum, dikiş diktim.
Eve katkıda bulunmaya çalışıyor.
Eşim ayrıyeten eşya taşımaya gitti, çok yorgun oluyordu. Aynı zamanda iş yerinin sıkıntısı, e, evdeki bir düzenin olmaması, düzenli bir gelirin olmaması gerçekten o dönem bizi çok yıprattı. Sonrasında hani e, maaşlarımızı düzenli olarak ayın yedisinde aldık. Ama ne olduysa iki bin yirmi iki Aralık ayında oldu. Ondan sonra bir düzensizlik hakim.
Bundan sonra ne olur bilmiyorum. Açıkçası biz o şirkette geleceğimizi de göremiyoruz. Hani çalışır mı eşim, çalışmaz mı onu da bilmiyorum. Açıkçası ben çalışması taraftarı değilim. Çünkü şu anda bizim düzenli bir gelire ihtiyacımız var. Benim iki tane çocuğum var. Birisi fen lisesini kazandı, diğeri ilkokulda. Yani onların geleceği için ikimiz de fedakarlık yapmak zorundayız. Eşimin bir yerde çalışması gerekiyor düzenli olarak.
Ama bu şirket size artık güven vermiyor, onu söylüyorsun.
Artık bu şirket bize güven vermiyor.
Peki şunu sorayım, e, sürekli olarak yani sendikanın bir şekilde onlarla görüşüyor olması gerekirken herhalde daha çok sizler görüştünüz. Sendika daha mı dışarıda kaldı bu süreç içerisinde bu işin?
Hayır, sendika aslında e, firmayla sürekli iletişim halindeydi, sürekli görüşme halindeydi. Biz bu bilgileri sendikadan aldık. Biz ilk defa e, dün e, görüştük yetkililerle.
Anladım. Hı hı.
Fakat böyle kişi başına dört yüz elli bin lira kadar bir e,
Evet.
Evet.
alacaktan bahsediliyor.
Yani yaklaşık ortalama kişi
Evet.
Evet.
başı toplu sözleşmelerden doğan hak ve kıdem tazminatı hakkı galiba.
Evet.
Bireysel emeklilikten doğan haklar da var. Ortalama dört yüz elli bin lira alacağı var deniyor.
Evet. Yani çoğu insanın umudu bu parada.
Bütün burada çalışan.
Çünkü e, bu para bir nebze olsun önlerini görmelerine e, yardımcı olacak. Kimi iş yeri kurmak istiyor, kimi kendisine yeni bir hayat kurmak istiyor. Zaten Türkiye şartlarında bu parayla hani düzgün bir ev ya da düzgün bir araba almak mümkün değil. Yani insanlar bir yerden hayata tutunmaya çalışıyorlar. Tek umudumuz bu açıkçası. Diğer çalışanların da aynı şekilde. Tek umutları bu. Ee,
Şimdi en son konuştuğumuzdan beri işte yer altından çıkıp yer üstünde devam edecekler açlık grevine dediniz değil mi? En son
Açlık grevi değil, yani normal bir eylem şeklinde devam edecekler.
açlık grevini bırakacaklar ama.
Bırak, bırakacaklar, evet.
Bu az önce telefonla konuşarak bunu öğrendiniz değil mi eşinizden?
Evet.
Belki de bu programın katkısı.
İnşallah, inşallah, keşke.
<laughs> Ama yani tabii ki e, öncelikle e, verilen sözlerin tutulması gerekiyor Zeynel Bey.
Tabii.
Çünkü şimdi Aynur Hanım